Doğduğumuz ev, dünyaya geldiğimiz ev, Ferah Oteli, şeyin, Kuyularönü'nde beride, Aboli'nin karşısındaki Ferah Oteli, onda dünyaya geldik biz ikimiz. Babamız işte babamız.
Bak.
Baştan lokantacılık yaptı. Bamyacının karşısında, iyice bilirin karşısında şey vardı, neydi? Beledan ağacı vardı. Oraya annem rahmetli börek yapardı gece, kendi annem. Gece giderdi. Böyle ikisini böreğe ederdi. İdare lambayı tuttururdu. Sabah olurdu, koca ayakkabıyı giyerdi babamın, lokantacılık yapara. Paçaları alırdı. Kuyunun başında, tulumbanın başında yıkardı. Temizlerdi, ederdi, gönderirdi lokantaya. Ha, babam o işi tuttu. Ondan sonra Ertuş'ta imenicilik yaptı. Ondan sonra bir mobilyacılık yaptı. Ondan sonra neydi? Zabıt katipliği yapmış. Akıllıydı ya babam. Çocuk olup da oynamadım ki.
Evet.
Beş kızız biz.
Evet.
Üçümüz bir annedeniz. Atçı Memiş'in kardeşinden bir şey anam. Bir de büyüğü annem, küçüğü. 16 yaşındaydı dayım benim, annem öldüğünde. Antalya'ya bindiydi, Antalya'ya bakıp dayı Türk'tü.
Evet.
Babam yok. Babam Cizre'de.
Cizre'de, anladım.
Duydun mu? Neler geldi, neler geçirdi. Böyle çok gördüm bu yavrumdan ha. Yine iyiymiş.
İyi, iyi, maşallah
İşte ya. Hiç babamı incitmedim. Annemi de lambayı tutardım. O böreği ederdi sabaha. Gönderirdi şeye, aşçılığına.
evet,
İşte öyle. Ondan sonra bu memuriyette teşebbüs etmiş. Sonra gari annem de hastaydı. Bir ayın içinde annem öldü.
Geldi Cizre'den 2 sene sonra evlendi. <clears throat> Mehmet Can'ın kız kardeşini aldı şeyi. Hafize ile. İşte öyle çocuğum, öyle. 2 sene sonra geldi. Sana hoca bir kızı alıvereceğim demiş Haceli dedem. Bu Sıdık annemi bulmuş. Onunla evlendiler. O, babam geldi Cizre'den. Cizre'de de çevirecek olmuşlar. Geldiler, bizi aldı. Biz Haceli nenemildeydim ben. Benim küçüğüm de ölen de Fatma halamdadı, çocuğu yoktu. Onu da oradan aldı. 6 aylık çocuğu övey ana bakar mı? Onu da nenem rahmetli ağlayı sıkla evvel bir cehet kız, bir de oğlan açmamış, iki, başka yok. Annem sülalesi iki kişi.
Evet.
2 sene kaldık Cizre'de. Oradan Derbesiye'ye geldik. Niseybin'e geldik. Oradan hat var şeye Cizre'den Mardin'e geldik. Oradan Derbesiye'den hat vardı şey, neydi? Çavullar öte yanda hat vardı, tren hattı. Oradan görükürdü. İşte öyle onlardan, oradan beri beri, beri beri geldik. Babam tabii bu tarafı istedi. Anarşilerin içinde yorganı atardık da biz de silah sesini duyardık. İki tane atı vuruldu altında anarşilerden. İşte öyle çocuğum böyle şey gördük.
Çocukken.
Oradan beri beri geldik işte, Mersin'e geldik. Mersin'de durduk 3-3 sene. Oradan burayı istedi, Anamur istedi. Oraya geldik, orada etti. Gene memuriyetliği çalışır. Memuriyetliğe çalışınca babamın terkebesini hep hazır ederdim. Babam çay terekesi, kahve terekesi, idare şeyi, neydi, yaktığımız şeyi kordum hep terkebesini hazır ederdim. Atına binerdi, kar Anamur'a aylık almaya giderdi. Sonra da Mersin'den geldiğimizde oraya. İşte oradan Galadıran'a geldik. Galadıran'da ben buraya geldim. Anla gari. Disiplinliydik biz çocuğum. Şöyle dururduk babamızın karşısında. Kik demezdi hiç. Beni tuttu babam orada vazifeli tabii Galadıran'da. Halama vermiş. Verdiğinde bir ata bindirdiler beni. Sipahioğlu Mehmet vardı ya, öldü ya, benim görümcemin güyesi. O atın başını tuttu. Mehmet Sipahioğlu. Atın başını tuttu. Bilge ile Perihan da arkadan ablam gidip gider diye sıçradılar benim arkamdan. Biri 1 yaşında, biri 2 yaşında. Ta birer yaş araları var o kızların, emi?
Evet.
Erol, bizim Erol oğlan 3 aylıydı ben gelin geldiğimde bura. 16 yaşında geldim. Mehmet getirdi beni şeye.
Atın başını tuttu. Arkamda da biri var. Çocuklar çığırışırdı. İki şey, bu annemin yani iki kız, son oldu oğlan. 3 aylığı da Erol ben geldiğimde. Ali Rıza benim oğlanla. Şey, Mehmet ile. Neyse, Gazipaşa'ya geldik. Mehmet'in atı çıktı. Bizim Memnun öğretmen vardı, görümcemin şeyi. Neydi soyadı Emine? Şey, Mehmet Güzel. Burada öğretmenlik yaptı kocası. Neyse, ora geldik. Orada kaldık. Attan indik. Orada kaldık. Sabah oldu. Öyle bülüç kadar bir adam var. Baktıydık, geliveri. Enişteymiş o. <laughs> Mustafa enişteymiş rahmetli. Göte çık bir, arkasacık bir şey, araba getirmiş. Getirdi böyle, kalktık oraya, Memnun öğretmenden gari tanıştık. Bindirdi beni. Mustafa eniştem. Sipahioğlu Mehmet Efendi döndü. Ata döndü gitti, Kaladıran'a gitti. Orada babası şeyi vardı ya, gitti, döndü. İşte böyle böyle çocuğum.
Evet.
Oradan geldik. Amcamın evine, doğduğumuz eve geldik. Amcam dedi ki ben dedi, gönderme dedi. Halam dedi ki ben düğününü edeceğim dedi. Amcam dedi ki hayır ben edeceğim dedi. Ben kendim için. Doğru amcamın oraya Ferah Oteli'ne geldik, indik. Orada bir hafta mı durdum? Ne? Evvel kızı var benim öğrüm şeyde, Kaptanoğlu'nda ta durursa. İkimiz bir yaşıtız. 6 aylık o, büyük o kadar. Hasta yatırdı. Ondan sonra beni emmim dedi ki ben düğününü edeceğim dedi. Amcam benim düğünümü yaptı. Duvağımı örttü. Ondan sonra bir açık bir arabaya bindirdiler. Emi? Şöyle. <laughs> Şöyle on kadar sandalye koymuşlar. Kamyonun içine oturttular beni. El, bülüç kadar bir şeyin. Ondan sonra emmim bir düğün etti, bir düğün etti oğlum bana.
Evet.
İçkili sıçkılı. Ondan sonra sabah oldu, sabahla beni bir arabaya bindirdiler, şey gibi kamyona, bir 10 kadar kadın. Ortaya da bir iskemle koydular. Doğru Halil Efendi'nin evine şeye. İki göz ev vardı, dam ev, değil mi? Oraya geldim ben. O Ferah Oteli'nin içinde, yukarıda salonda bir ambar vardı. Ambarın üstüne oturttular. Seni dur bakalım. Şeye ne derlerdi yaylada? O vardı, o da kaçmışmış halasının oğluna.
Ha, Şerif Ali'nin aşan değil.
Ha, aşan baba, neydi?
Ha.
O da vardı, o da büyüktü, ben de büyüktü. İkimiz bir ayarız. Onu da oturttular yanıma.
Ne oynaması? Kıpırdamadık bile ambarın üstünden şöyle. Oynayan erkekler, öteki evler, ev büyük.
Ev büyük, anladım.
İçtiler, bilmem ne yaptılar orada. Ondan sonra Ayşe anam da vardı, şurada o da otur, o da büyük evvel, ben de. Oturduk, onlar iki çaldılar, çırdılar, sabah oldu. Mehmet Emin var, emmimin içkili arkadaşlar onlar. Kınacı Neci. On kadar kişi binmiş arabaya. Orta yere de beni oturttular. Duk gibi geldim gittim. Ne halledeceksin? Eğer benim herif bir öksüz, bir şey, bir yaşında kalmış babasından, değil mi?
Evet.
Bir yaşında.
Öksüz, evet.
Onu da nenem el büyütmüş. Ondan sonra görümcem de anasının karnında kalmış. Öksüz de ne olur? İki öksüz biri birini buldu. Benim oğlanlara okulda Saçan Saçan demişler. Benim adam da dedi ki, benim oğlanlar sıçan değil dedi böyle. Bizim dedi lakabımız Saatçioğlu dedi. Döndürüverdi Saatçioğlu'na. Benim inimin adı Saçan'ıdır. Her ilk soyadımız. Babamın soyadı Türktaş.
Evet.
Ben geldiğimde oğlum berber idi. Biz şöyle saçımızı kırkıverdi burada aka. Buradan babam aldı gitti bizi, ondan sonra görmedik ki zaten. Askerden geldi. Biz şeydeyken, Cizre'deyken askerden gelmiş. Askerdeyken de beni bitirmiş. Berber Ahmet bir. Berber Hüseyin iki. Berber Doğan. Şavkı'nın bu şey babası.
Hüseyin.
Berber Kemal sizin akraba. Bu dört kişi çocuğum bir dükkanda çalışırlardı, ustası Berber Ahmet, değil mi? Onların giydiği gibi giyerdi, ettiği gibi giyerdi, efendi gibi giyerdi. Benim herifin bir tarafında fulya, bir tarafında karanfil toplu olurdu. Süsü adı derdi, bir sana. Onların yanında meydana gelmiş çocuğum. Enek yaşından orada hizmet etmiş, o saygıyı götürürdü. Bu dört kişi, ne yapan iyi miydi? Hepsi şöyleydi dört kişi. Dört kişi aldığında, beni aldığında işte çalıştı. Kaç sene orada çalıştı, çalıştı. Çalıştıktan sonra ben dedi, bu berberliği yapmayacaksın, ayağım ağrır dedi. İyi gene evinin eksiğini bilirdi, gediğini bilirdi çocuğum. Bak çocuğum, kedi uçu, köpek uçu, şimdiye dekli kimseyle darılmadım. Dargın adamım da yok. Haz ederler. Muksin el bile babamın şeyi gelini, onun Şazimet rahmetli, Şazimet'ten derdik, Şazimet derdik, değil mi? O Muksin dersen böcü tutardık.
Kasaboğlu'nun.
Bir deli bir şeydim de geldiydim, böcüğü bilmem. Yanıkların bir nailesi var. Naile böcüğü getir arkama salıveri benim. Korkarım böcüden.
Kızım gibi çığırınırım.
İneği bilmezdim çocuğum, inek sağmasını öğrendim.
İneğe bilmem ne yapardım, onu öğrendim. Ondan sonra bahçeye bakamazdım, öyle öğrendik. Öyle öyle geldik geçtik.
Adınızdan.
Şazmet Rahmi'yle kazanı vururduk, eydi. Kanalın başına ikimiz çamaşırı yıkardık, üzümü ikimiz uyardık, değil mi? Onunkunu ben demezdim, benimkini o demezdi. Portakalları deşirirdim, ağacın dibine dökerdim. Şazimet bunu Mehmet'e sattırıver dedim, sattırıverirdi. Al onu da diye. İşte öyle. Benim sırrımı o demezdi, ben onun sırrını demezdim. Çok öyleydik biz. Yemeği şuradan pencereden sunardık. Öyleydi. Ötüydü. Muksin dersen böcüğü korkardım. Annem rahmetli geldiydim, gel dağın delisine ne yapacaksın o böcüğü? Böcüğü tuttuk, koyduk etti, Antalya'ya otur etti kardeşine. Ben böcüğüden korkarım. Ötüyü teyzemi çığırın, böcüğü pülledirin ona. Muksin vardı. Ben eskileri hiç unutmam hizmetlerini. Muksin gider pürü kesiverirdi. Muksin. <coughs> Omzuna alırdı. Gelir evin önüne koyuverirdi. Gelin teyze, bana gelin teyze den dedi. Ora koydum, böcüğü püllerdim. Öyle öyle geldim geçtim çocuğum. Böcüğü dedi, topla dedi, iyisini kolla çarşıya git dedi, kelin götür. Benim düğüre götür, ipek çakıversin dedi. Nezihe ablanın analığına omzuma aldım da orayı, kim götürür onu? Omzuma aldım da ta şeye, ablamın kayınvalidesine onu götürdüm. Ebemiz o benim. Benim görümcem bile öyle ayrıca bir odaya tutardı. Tezgahı vardı. Kuşak dokumasını bilmezdim. Öğrendim. O ablamın da vardı. <coughs> Çaktığı da vardı. Şey de vardı. Kuşak dokuması da vardı. Büyük kız bir kuşağı dokurdu günde. Ispalarda. Ekmeği hiç komşular bizsiz ekmek etmezlerdi. Gece edersek de, gündüz edersek de çağırıversek uçarlardı. Değil mi? Bayramlarda eti keserlerdi. Ona takkuru tukkuru iki satırla kıyarlardı. Ederlerdi, şimdi öyle mi? Çarşıya kıydırırlar, ettirirler çocuğum. Hacı Ali dedem arkasına takardı hep. Hocaları şeyleri yemek verirdi. Ramazan'da o dedem. İsmail dedem de helvacıydı, o da ederdi. Kaç sene dayım bile yemek verdi. Burası gözü şey var, Sipahioğlu Kemal var ha. Onların eski evinin arkasında yemişlik vardı. İncirlik. Eski evlerinin arkasında, önde şöyle. Bir de küçük ev vardı. Küçük evde şu kardeşim otururdu, şu.
Hangisiydi? Şu. Şu kardeşim oturdu.
Adını desene.
İşte de kocası şu Sipahioğlu Şükrü. Şu da ben. Şu da Hicran Hanım eczacı. Şu da benim Mehmet. Şu da Halil.
Evet.
Benim kız sağ yok dünyada. Ölen de yok. Biri öldü. O yok. Bunlardan sonra işte öyle. Şu da Sipahioğlu Mehmet. Şu da Halid Efendi. İşte öyle çocuğum. Bu kayınvalidem.
Evet.
Hacı Leyla'nın kızı. En büyüğü bu. Ben de büyüğün işte. Nereye etti anam?
Halası mı oluyor?
İşte aha. Allah kimseyi dört gözden ayırmasın oğlum, değil mi? Hep zor işi Sıdık annem bana ettirdi. Onun için biçtim. Biçtim, halva abi biçtim. Oradan işte babam verdi, geldim. Annem şeyi hiç bir kere hala demedim. Babama dedi ki, ay, dayı dedi, dedi. Babama dedi, baba dedi, dedi. Ben babalığa alışmadım dedi, diyemem dedi, demedi. Herif demedi benim, hiç. Çıt. Ben dedim, anne dedim, anneyle geldim geçtim, anneyle ettim. Düşürmedim, uçurmadım, ayağını şey etmedim. Eline hazayı alırdı, tuvalete giderdi, götürdüm, düşürmedim. Herifi de düşürmedim. Halallaştım da.